Şu anda yaptığınız her şeyi durdurun ve beni dikkatle dinleyin. Bu videoyu izliyorsanız derinlerde hayatınızda bir şeylerin değişmesi gerektiğini biliyorsunuzdur. Belki de siz aynı yerde kalırken diğer insanların geliştiğini görmekten bıktınız. Belki de sadece hisse senetlerine ve kripto para birimlerine yatırım yapmanın sizi gitmek istediğiniz yere götürmeyeceğini fark ettiniz. Bugün size dünyada var olan en karlı yatırımı, yüz doları yüz bin dolara dönüştürebilen, gelirinizi on kat, yüz kat artırabilen ve hiçbir ekonomik krizin yok edemeyeceği bir yatırımı açıklayacağım. Bu yatırım sizsiniz ve önümüzdeki birkaç dakika içinde I C E size bunun nasıl yapılacağını tam olarak on iki pratik yol göstereceğim. Umutsuz bir finansal durumdan kurtulmak için kullandığım stratejiler ve şimdi her gün büyümeye devam etmek için kullanıyorum.
Size hayatımı sonsuza dek değiştiren bir hikaye anlatayım. Birkaç yıl önce maddi olarak tamamen kaybolmuştum. Her ay param geliyordu ama sonunda hiç param kalmıyordu. Bir gün bir arkadaşım bana kişisel finans üzerine bir kitap verdi ve "Bunu oku, hayatın değişecek" dedi. Saçmalık olduğunu düşünerek yüzüne güldüm. Ama o kadar çaresizdim ki denemeye karar verdim. O on beş dolarlık kitap parayla ilişkimi tamamen değiştirdi ve sonraki yıllarda gelirimi beş kattan fazla artırmama yardımcı oldu. Warren Buffett bir keresinde yapabileceğiniz en önemli yatırım kendinizedir demişti ve tam olarak bilgiden bahsediyordu. Finansal eğitim sadece nasıl yatırım yapılacağını öğrenmekle ilgili değildir. Paranın gerçekte nasıl işlediğini, zenginlerin nasıl düşündüğünü ve nasıl birden fazla gelir kaynağı yaratabileceğinizi anlamakla ilgilidir. Finansla ilgili kitaplara, kurslara ve podcastlere ayda en az elli dolar yatırım yapın. Bu yatırım hayatınızın en büyük getirisini sağlayacaktır. Buna bahse girebilirsiniz. Canınızı acıtacak ama söylenmesi gereken bir gerçek var. Mevcut maaşınız pazara sunduğunuz değere bağlıdır. Daha fazla kazanmak istiyorsanız daha değerli olmalısınız. Bu kadar basit. Ofiste ayda sekiz yüz dolar kazanan birini tanıyordum. Hayal kırıklığına uğramıştı ve daha fazlasını hak ettiğini düşünüyordu. Şikayet etmek yerine bir dijital pazarlama kursuna iki yüz dolar yatırdı. altı ay sonra serbest çalışan olarak ayda iki bin dolar kazanıyordu. Bir yıl sonra kendi ajansını açtı ve şimdi ayda on bin doların üzerinde kazanıyor. Şikayet etmeye devam eden meslektaşlarından onu ayıran şey ne? Kendine yatırım yaptı. Pazarda talep gören bir beceriyi belirledi. Programlama, tasarım, satış, dijital pazarlama, veri analizi olabilir ve bu beceride ustalaşmak için zaman ve para harcadı.
Edindiğiniz her yeni beceri, kişisel portföyünüze yeni bir gelir kaynağı eklemek gibidir.
Sizi şaşırtabilecek bir soru soracağım. Eğer bundan keyif alacak sağlığınız yoksa, banka hesabınızda milyonlarca dolar olmasının ne anlamı var? Sağlığınız, kelimenin tam anlamıyla en değerli varlığınızdır ve çoğu insan bunu ancak çok geç olduğunda fark eder. Bunu bana binlerce dolara mal olan ve uğruna çalıştığım her şeyi neredeyse kaybetmeme neden olan bir sağlık sorunum olduğunda zor yoldan öğrendim. Sağlığınıza yatırım yapmak bir masraf değil, en iyi getiriyi sağlayan yatırımdır. Şöyle düşünün. Spor salonu üyeliklerine, sağlıklı beslenmeye ve sağlık kontrollerine harcadığınız her bir dolar, gelecekteki tedavilerinizde size yüz dolar tasarruf sağlayabilir. Dahası, sağlıklı olduğunuzda daha fazla üretir, daha iyi düşünür ve hedeflerinize ulaşmak için daha fazla enerjiniz olur. Para kazanma yeteneğiniz doğrudan fiziksel ve zihinsel sağlığınızla bağlantılıdır. Vücudunuza ve zihninize bakmak için ayda en az yüz dolar ayırın. Bu spor salonu üyeliği, kişisel antrenör, beslenme uzmanı, psikolog, meditasyon gibi en iyi performansınızı korumanızı sağlayacak herhangi bir şey olabilir. Bağlantılarınız banka hesabınızdan daha değerli olabilir ve bunu size gerçek bir hikaye ile kanıtlayacağım. Katılımı sadece otuz dolar olan bir ağ oluşturma etkinliğinde sıradan bir sohbet aracılığıyla ilk büyük elli bin dolarlık sözleşmesini kazanan bir girişimciyle tanıştım. Bu sözleşme hayatını tamamen değiştirdi ve daha da büyük anlaşmaların kapılarını açtı. Ağ oluşturma, kartvizit biriktirmekle ilgili değil. Size yardımcı olabilecek ve karşılığında sizin de yardım edebileceğiniz insanlarla gerçek ilişkiler kurmakla ilgilidir. Hayatınızın fırsatı sadece bir sohbet uzağınızda olabilir. Alanınızdaki etkinliklere katılmaya, profesyonel gruplara katılmaya ve ilginç insanlarla tanışabileceğiniz kurslara yatırım yapın. Ancak unutmayın, gerçek ağ oluşturma iyilik istemek değil, önce değer vermekle ilgilidir. Yardımsever olun, bilgi paylaşın, başkalarına yardım edin. Fırsatlar kendiliğinden doğacaktır. Ağ oluşturma faaliyetleri için ayda en az elli dolar ayırın. Bu bir etkinlik, kurs veya alanınızla ilgilenen biriyle öğle yemeği olabilir.
Bilgi çağında yaşıyoruz ve uyum sağlayamayanlar geride kalıyor. Üretkenliğinizi artıran teknoloji ve araçlara yatırım yapmak, geleceğinize yatırım yapmaktır. Eskiden her şeyi manuel olarak yapıp paradan tasarruf ettiğimi düşünürdüm. Ta ki paradan çok daha değerli olan zamanı boşa harcadığımı keşfedene kadar. Otomasyon araçlarını, yönetim yazılımlarını ve üretkenlik uygulamalarını kullanmaya başladığımda verimliliğim üç katına çıktı. Eskiden bir günde yaptığım işleri birkaç saatte yapmaya başladım. Peki kalan zamanla ne yaptığımı biliyor musunuz? Bu zamanı yeni beceriler öğrenmek, ağ kurmak, sağlığıma dikkat etmek, yani kendime daha fazla yatırım yapmak için kullandım.
Bu daha iyi bir bilgisayar, alanınızda uzmanlaşmış bir yazılım, çevrim içi kurslar veya hayatınızı düzenlemenize yardımcı olan premium uygulamalar olabilir. Günde iki saat kazandıran bir araca iki yüz dolarlık bir yatırım bir aydan kısa sürede kendini amorti eder. Ve bu ekstra iki saat iki yüz dolardan çok daha fazla gelir getiren aktiviteler için kullanılabilir. Yüzeysel gelebilir ama ilk izlenimler özellikle iş dünyasında kalıcıdır. Görünüşünüz daha ağzınızı açmadan başarı seviyenizi yansıtır. Gösteriş için pahalı kıyafetler almaktan bahsetmiyorum. Profesyonel imajınıza stratejik olarak yatırım yapmaktan bahsediyorum. Büyük anlaşmalar yapmakta zorlanan bir satış elemanı tanıyordum. Daha iyi kıyafetlere beş yüz dolar yatırdı, saçını kestirdi ve duruşunu ve sunumunu geliştirdi. Ertesi ay kariyerinin en büyük anlaşmasını yaptı. Tesadüf mü? Hayır. İnsanlar anlık kararlar verir ve görünüşünüz kişisel markanızın bir parçasıdır. Borca girmenize gerek yok ancak kendinize değerli biri olarak sunmanız gerekiyor. İyi bir takım elbise, kaliteli ayakkabılar, profesyonel bir saç kesimi ve temel kişisel bakım size kapılar açar, özgüven verir ve özgüven manyetiktir. Görünüşünüzden memnun olduğunuzda bunu dünyaya yansıtırsınız ve dünyada farklı tepki verir.
Hayatınızı yıllarca hızlandırabilecek bir gerçek. Her şeyi kendi başınıza öğrenmek zorunda değilsiniz. Bir mentora sahip olmak, başarı için bir G P S'e sahip olmak gibidir. Hedefinize çok daha hızlı ulaşır ve yanlış yollardan kaçınırsınız. Yıllarımı her şeyi kendi başıma çözmeye çalışarak geçirdim ve en başından rehberliğe yatırım yapsaydım kaçınabileceğim hatalar yaptım. Sonunda ilk mentorumu ayda üç yüz dolara işe aldığımda öğrenme eğrim hızla yükseldi. altı ayda yıllarca süren deneme yanılma sürecinden kurtulmuştum. İyi bir mentor size sadece bilgi vermekle kalmaz. Aynı zamanda size bakış açısı kazandırır, sizi zorlar ve hedeflerinize odaklanmanızı sağlar. Bir kariyer koçu, bir iş danışmanı veya hatta alanınızda hayran olduğunuz ve size rehberlik etmeye istekli biri olabilir. Yatırım ilk başta yüksek görünebilir ancak getirisi katlanarak artar. Unutmayın, sadece kişinin bilgisi için değil, aynı zamanda sizin yapmak zorunda kalmayacağınız tüm hataları için de ödeme yapıyorsunuz. Günümüzün dijital dünyasında görülmeyenler hatırlanmaz. Kişisel markanız modern profesyonel pazardaki en değerli varlığınızdır. İçerik oluşturmaya ve çevrim içi varlığınızı oluşturmaya yatırım yapmak kibir değil, bir kariyer stratejisidir. LinkedIn'de alanından ipuçları paylaşmaya başlayan bir profesyonelle tanıştım. Bir içerik pazarlama kursuna yüz dolar ve haftada birkaç saatini gönderi oluşturmaya ayırdı. Bir yıl içinde binlerce takipçisi oldu ve mevcut maaşının yüzde elli üzerinde maaşlarla iş teklifleri almaya başladı. Uzmanlığı her zaman vardı ancak artık dünya tarafından görülebiliyordu.
Bir blog, bir YouTube kanalı, özenle hazırlanmış profesyonel bir sosyal medya profili veya bir podcast olabilir. Önemli olan bilginizi belgelemeye ve paylaşmaya başlamaktır. Oluşturduğunuz her gönderi, her video, her makale yirmi dört bölü yedi sizin için çalışan ve uyurken bile fırsatlar çeken bir varlıktır. Dijital pazarlama ve içerik oluşturma hakkında bilgi edinmek için yatırım yapın ve çevrim içi varlığınızı bugün oluşturmaya başlayın.
Deneyimlere para harcamak ile eşyalara para harcamak arasında temel bir fark vardır. Eşyalar değer kaybeder, deneyimler hafızanızda ve bilginizde daha değerli hale gelir. Seyahat etmek, farklı kültürleri deneyimlemek, konferanslara katılmak, yoğun kurslara katılmak, tüm bunlar dünya görüşünüzü genişletir ve size kitaplardan edinemeyeceğiniz içgörüler kazandırır. Başka bir ülkeye yaptığım bir seyahati hatırlıyorum. O zamanlar sekiz yüz dolarım yoktu. Ama o seyahatte inanılmaz insanlarla tanıştım. Farklı iş modelleri hakkında bilgi edindim ve kafamda karlı projelere dönüşen fikirlerle dolu bir şekilde geri döndüm. O sekiz yüz dolarlık borç yıllar içinde binlerce dolarlık getiriye dönüştü. Maddi durumunuz el vermiyorsa dünyayı dolaşın demiyorum. Büyümenize yardımcı olacak deneyimlere bilinçli bir şekilde yatırım yapın diyorum. Bu bir atölye çalışması, inziva, alanınızda bir konferans veya hatta stratejik olarak planlanmış bir seyahat olabilir. Bu deneyimler yeni sinirsel bağlantılar yaratır, anlatacak hikayeler sunar ve en önemlisi varlığından bile haberdar olmadığınız olasılıkları size gösterir. Başarılı insanlarla mücadele edenler arasındaki fark yetenek değil, oluşturdukları sistemlerdir. Verimli kişisel sistemler oluşturmak için zaman ve para harcamak, çabayı katlamadan sonuçları katlama yeteneğinize yatırım yapmaktır. Hayatımı sistematize etmeye başladığımda, optimize edilmiş rutinler oluşturmak, yönetim uygulamaları kullanmak, tekrarlayan görevleri otomatikleştirmek, üretkenliğim önemli ölçüde arttı. Eskiden bir haftamı alan işleri iki günde yapmaya başladım. Bu, bir zaman yönetimi kursuna, işinizin bir kısmını otomatikleştiren bir yazılıma yatırım yapmak veya hatta doğrudan varlığınızı gerektirmeyen görevleri yerine getirmesi için birini işe almak anlamına gelebilir. Optimizasyona yatırılan her bir dolar, on dolar üretkenlik sağlayabilir. Kendinizi bir şirket olarak düşünün. Geliriniz, giderleriniz ve süreçleriniz var. Dahili süreçleriniz ne kadar iyiyse kişisel karlılığınız da o kadar yüksek olur. Gününüzde en çok nerede zaman kaybettiğinizi belirleyip bu darboğazları çözmeye yatırım yaparak başlayın.
İşte çok az kişinin anladığı ama hayatınızı değiştirebilecek bir kavram. Kenara para ayırmak sadece acil durumlar için değil, aynı zamanda fırsatlar için de gereklidir. Hayatın en iyi fırsatları en az beklediğiniz anda gelir ve finansal olarak hazırlıklı olanlar bunları değerlendirebilir. Her zaman fırsatlar için beş bin dolar ayıran bir iş adamı tanıyordum. Bir gün kapanmakta olan bir rakipten piyasa fiyatının yarısına ekipman satın alma fırsatı yakaladı. Ekipmanı hemen satın aldı, bir kısmını tekrar sattı ve bir kısmını da işini büyütmek için sakladı. Bu yatırım altı ayda beş katına çıktı.
Çoğu insan bu rezervi atıl para olarak görse de aslında stratejik bir paradır. Aniden ortaya çıkan ve kariyerinizi değiştirebilecek bir kurs, gelecek vadeden bir şirkette ortaklık veya özel bir yatırım fırsatı olabilir. Aylık sadece elli dolar olsa bile fırsatlar için her zaman bir rezerv ayırın. Doğru fırsat karşınıza çıktığında diğerleri hayal kurarken siz harekete geçmeye hazır olacaksınız. Son yatırım belki de en önemlisidir. Zihinsel sağlığınıza ve duygusal gelişiminize yatırım yapmak. Travmalarınız, korkularınız ve zihinsel sınırlamalarınız sizinle finansal başarınız arasındaki en büyük engellerdir. Ben farkında bile olmadığım zihinsel engeller yüzünden yıllarca kendi fırsatlarımı sabote ettim. Sonunda terapiye, duygusal koçluğa ve kişisel gelişime yatırım yaptığımda sanki gözlerimdeki bir bağ kalkmış gibiydi. Daha iyi kararlar almaya, insanlarla daha iyi iletişim kurmaya ve yeteneklerime daha fazla güvenmeye başladım. Başarı sadece stratejiler ve tekniklerle ilgili değil, zihniyetle de ilgilidir. Kıtlık zihniyetine sahipseniz, öğrendiğiniz her refah stratejisini sabote edersiniz. Risk almaktan korkarsanız, en iyi fırsatları kaçırırsınız. Başarıyı hak ettiğinize inanmazsanız, bilinçsizce kendinize zarar verirsiniz. Psikoterapiye, koçluğa, kişisel gelişim kurslarına ve meditasyona yatırım yapmak bir lüks gibi görünebilir ancak aslında bir zorunluluktur. Sağlıklı ve uyumlu bir zihin, kendinize yaptığınız diğer tüm yatırımların temelidir.
Şimdi bir dakika durup benimle düşünün. Geçtiğimiz yıl kendinize ne kadar yatırım yaptınız? Bilgiye, becerilere, sağlığınıza ve bağlantılarınıza ne kadar yatırım yaptınız? Bu sorunun cevabı muhtemelen bugün hayatta nerede olduğunuzu tam olarak açıklıyor. Gerçek şu ki çoğu insan kişisel gelişimden çok eğlenceye para harcıyor. Eğitimden çok paket servise para harcıyorlar. Kendilerine değil, değer kaybeden şeylere daha fazla yatırım yapıyorlar. Ki bu da her zaman değer kazanan tek varlıktır. Kendinize ayda üç yüz, beş yüz, bin dolar yatırımmanın pahalı görünebileceğini biliyorum. Ama size başka bir soru sorayım. Kendinize yatırım yapmamanın size maliyeti ne kadar? Bilgi eksikliğiniz nedeniyle ne kadar fırsatı kaçırdınız? Doğru becerilere sahip olmadığınız için ne kadar kazanç elde etmeyi kaçırdınız? Kendinize daha iyi baksaydınız önlenebilecek sorunlara ne kadar harcadınız? Aslında zaten yatırım yapıyorsunuz. Asıl soru şu, bilinçli mi yoksa bilinçsiz mi yatırım yapıyorsunuz? Büyümek için mi yoksa durgunluk için mi yatırım yapıyorsunuz? Varlık mı oluşturuyorsunuz yoksa yükümlülük mü biriktiriyorsunuz?
Paylaştığım bu on iki yatırımın her biri tek başına küçük görünebilir ancak bir araya geldiklerinde hayatınızın gidişatını tamamen değiştirebilecek sinerjik bir etki yaratırlar. Bir roket inşa etmek gibidir. Her bir bileşeni önemlidir ancak onun uçmasını sağlayan hepsinin birleşimidir.
İşte size meydan okumam. Kendinize yatırım yapmanın bu on iki yolundan en az üçünü seçin ve bugün başlayın. Mükemmel olması gerekmiyor, çok para olması gerekmiyor ancak bir başlangıç olması gerekiyor. Çünkü en büyük risk kendinize yanlış yatırım yapmak değil, hiç yatırım yapmamaktır. Bu video içinizde bir şeye dokunduysa, bugün tam olarak duymanız gereken şey olduğunu düşünüyorsanız beğenin, bu mesajı ihtiyacı olan biriyle paylaşın ve kanala abone olun çünkü çok daha dönüştürücü içeriklerim var. Ve yorumlarda bu on iki yatırımdan hangisinin sizin üzerinizde en büyük etkiyi yarattığını ve hangisini uygulamaya başlayacağınızı söyleyin. Unutmayın, en değerli varlığınız sizsiniz. Hayatınız buna bağlıymış gibi kendinize yatırım yapın çünkü öyle.